Bakın dostlar, şimdi bir tane yumurtamızı alıyorum. Böyle bırakıyorum. Sonra üzerine biraz da şöyle pul biber koyuyorum. Ve güzelce her yerini gezdiriyorum. Şimdi bugün size harika bir kahvaltılık hazırlayacağım. 1, 2 kaşık şekerimiz var. 1, 1,5 kaşık da tuzumuz var. Siz yapacağınız çokluğa göre ayarlayın lütfen. Sonra 1, 2 bardak
Yumurtayı şap diye yere yapıştırma. Unutup da.
bir tane de suyumuz var. Bu bize yeterli. Şimdi bir tane de yumurtamız var. Şimdi bunları sevgili dostlar, pazar karıştı yine. Şöyle yarım bardaktan biraz az yağımız var. Benim pazar bazen karışıyor. İdare etmek lazım. Şöyle 10 gramlık bir pakette mayamız var. Şimdi bunu güzelce iyice bir karıştıralım. Hem malzemelerimiz erisin hem birbiriyle güzel olsun. Unumuzu koyacağım. Şöyle 2 bardak unu bir koyalım. Sonra bunu bir çırpıp bakalım ona göre.
Bir kupa iki bardak.
Evet, 2 su bardağı. Galiba 2 bardak daha alacak. Dostlar, toplamda 4 bardak un oldu.
Kıvamını şöyle bakabiliriz. Bu kıvamda olacak dostlar. Bakın çok güzel kıvam oldu. Biraz da maydanozlarımızı incecik kıydık mı tamam. Bakın sevgili dostlar, olabildiğince ince kıyacağız. Bakın ince kıyılmış maydanozlarımızı da koyduk. Sevgili dostlar, dereotu da çok güzel yakışıyor. İsteyen dereotu da koyabilir buna. Şimdi ben bunu kolaylık olsun diye şöyle bir sürahimize boşaltacağım dostlar. Sonra kalanını toparlayacağım tabii. Şöyle koyalım. Şimdi sıra geldi. Evet, ısınmış. Şöyle birazcık çok az bir yağ koyacağım. Bu kadar. Ve peçeteyle böyle her yerine değdireceğim. Ve yağını da şöyle sıyıracağım yere yere. Şimdi koyuyorum. Bu kadar yeterli. Bakın gayet güzel oldu. Ve altını çok yakmadan şöyle güzelce
Anne.
Acele etmeyelim. Birazcık daha ısınsın. Üstü göz göz olmaya başladığında azıcık daha dostlar. Biraz daha bak göz göz çıkıyor. Evet. Şimdi şöyle kenarından azıcık yağ koyuyorum dostlar.
Bu kadar yeterli. Şuradan biraz daha şey çıkaralım. Pul biber. Bu pul biber bana her zaman sürpriz yapıyor. Ben de ona yapacağım bir sürpriz. Birazcık. Bakın dostlar. Şimdi bir tane yumurtamızı alıyorum. Böyle bırakıyorum. Sonra üzerine biraz da şöyle pul biber koyuyorum. Ve güzelce her yerini gezdiriyorum. Şimdi misafirimiz geldiğinde hani kolay, hemen 5 dakikada yapılabilecek en kolay yiyeceklerden bir tanesi. Bakın çok güzel oldu. Şimdi hemen tavamızın şöyle yağını şuraya bir getirsene Dilekçiğim. Şöyle tavamızın yağını hafifçe alıyoruz. Ve yine şöyle döküyoruz ve dağıtıyoruz. Tamam. Gel babaannesinin oğlu gel. Pişti pişti, hemen ye. Dostlar benim gibi yakışıklı hemen yapın bunu. Seve seve bayıla bayıla. Acele ettim. Olsun, güzel.
Sunuma koyacak bir video şeyin malzemen kalmadı.
Bardak. Ha. <laughs> Ay dostlar.
Oğlan
Benim şey gitmiş. <laughs>
sansarlar olur şılap diye her şeyi kapar götürürler ya.
Vallahi gitmiş.
Oğluş aldı götürdü.
Wow.
Dostlar bunu yumurta kırmadan yapacağım. Yani yumurtasız da olur. İlla niye yumurta kırmadık demeyin lütfen. Yani evimizde yumurta olmayabilir. Olmayacak diye de bu güzelim lezzetten de vazgeçmeyelim.
Annem omleti kurtardı.
Şimdi ama sapı ısınıyor. Tabii ben de oluyorum perişan. Evet.
Seyircilerine soralım. Biz TikTok'a girelim mi, girmeyelim mi?
Vallahi bilmiyorum. TikTok bana göre değilmiş gibi geliyor. Ama yine de dostlarımın fikrine saygılı olurum.
Ha. Bir soralım. Biz TikTok'a giriş yapalım mı, yapmayalım mı?
Evet. TikTok'taki hanımlar hemen çabucak
Hakkınızda bütün yani bilenler lütfen yorumlara eklesin. Biz ne yapalım? Girelim mi, girmeyelim mi TikTok'a?
kendime bir krep tavası alacağım. Karar verdim. Bundan olmuyor işte böyle.
Sana 100.000 tane tava alsam sen yine doymayacaksın tavaya.
Evet. O benim işim. Şimdi dostlar o böyle pişerken ben şunun hemen şeyini, bakın bunu biraz bol acılı ettim. Vallahi bu torun işi değil, babaanne işi. Babaanne yiyecek bunu. Ben söyleyeyim. Çünkü ben acıyı seviyorum.
Senden bir TikTok fenomeni olur mu olmaz mı bilmiyorum anne.
Vallahi ya olur ya olmaz. Bunu bilmeyecek ne var?
İşin en kötü yanı biz TikTok kullanmayı bilmiyoruz.
TikTok'u çok izlemiyorum ki, fikrim yok yani. TikTok nedir? Ne işe yarar? Yani nasıl bir ortamdır? Ha, bunu biliyor muydum? Hayır, bunu da bilmiyordum. Yani öğrendim demek ki isteyince öğrenilebiliyor.
Birazcık daha pişsin, acele etmişiz. Annem buna aptal çöreği derdi.
Aptal çöreği mi?
Evet. Bunun adı aptal çöreğiydi. Biz bunu şeyde yapardık. Ekmek yaptık mıydı? Yumurta boldu. Yumurtanın hemen şey verirdik. Sacın altını böyle ateşi gittiğinde sacın üstüne döktük mü böyle dil gibi akar giderdi. Akıp gittikten sonra da babaannem onu böyle güzelce şeyine kaldırırdı. Diyeyim derken diyemedim. Evracıyla kaldırırdı böyle. Aptal çöreği herkesin çok severek yediği bir çörekti.
Şimdi krep diyorlar.
Şimdi oldu aptal çöreği krep.
Acaba böyle birçok yemek var mı bilenlerden?
Ben böyle yani Allah rahmet eylesin. Buna yumurta kırmayacağım dostlar. Bu şekilde pişireceğim Allah izin verirse. Bakın sevgili dostlar. Şöyle güzelce kesiyorum. Gerçekten çok güzel misafir ağırlamaya, sabah kahvaltısına
Yiyeyim mi ben?
yiyeceksin. Şimdi dostlar bakın size bir sır.
Ben bunu alabilir miyim?
Bakın şimdi eğer içine yumurta koymamışsanız şöyle üzerine güzelce bir bal gezdirip azıcık daha bol olsun balımız. Bakın bu şekilde balı gezdirip
Ne yapıyorsun dolapta?
getiriyorum ya. Getiriyorum ya diyorum kızım, hakkını helal et. İşte amacım bir güzel göstermek. Başka bir şey değil.
Hı hı. Lezzet bombası yapıyorum deme kendime.
Şöyle bir de ceviz koydunuz mu dostlar? Şöyle bir de büktünüz müydü? Bakın. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Tadına bakıyorum.